Evet. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brookhaven'a gelen güncellemeyi göstereceğim. Zaten döndürürken kamerayı görmüşsünüzdür. Gösteriyorum ve gösterdim. Buraya bir bina gelmiş arkadaşlar. Mesela ben başkalarının olduğu serverdayım. Yani VIP server değil. Alınık mı alınık değil. Lan ben videodayken, videoda değilken alınık değildi burası. Alınıktı yani hep. Hep alınıktı ben aldığımda. Mesela şu evi spamlayacağım. Öbür başka evde spamlayacağım. Evet, spamlanıyor evimiz. Öbür evi de spamlayacağım bu arada. 10 dakika bekleyeceğim onun için. Evet, gördüğünüz gibi burada bir televizyonumuz var. Televizyon küçük biraz ama bir şey olmaz. Evet, böyle bir güzel bir alan karşılıyor bizi, güzel. Bak yeni kanal da gelmiş arkadaşlar. Böyle köpek gelmiş. Şöyle başka kanal var mı? Başka televizyon siyahlarına siyahlarına geliyor. Lan ben bu televizyonu kırarım. Bu televizyon ev zaten benim değil, kiralık ev. Zaten tekrar bırakacağım. Gizli yerleri de gelebilir arkadaşlar. Yani bulabildiğim gizli yerleri de göstereceğim. Bu evde bazı bildiğim gizli yerler var. Evet arkadaşlar, bazı bildiğim gizli yerler var dediğim gibi. Ama neredeydi hatırlamıyorum. Bu güncelleme geleli 2-3 gün oldu. Yani 2-3 gün oldu buraya bu güncelleme gelene. Çok değil yani. Ama çok demeyin, ben ne bileyim yani. Bir yerin içinden geçiliyordu. Neresiydi hatırlamıyorum. Her odaya girdim çıktım zaten, çok az duvar. Bunu karıştırma şimdi. Kendime karıştırma diyorum. Kendimi löpçük diye karıştırdım. Ne yani? Ben ne diyorum ya? Videonun konusuna dönelim. Evet. Burada bir şey yok zaten. Evet. Bir bakalım bir şey gelmiş mi arabalara? Yok. Çantaya bakalım arkadaşlar. Çanta çanta. Çantada bir şey yok. Tamam. Şöyle. Evet. Biraz daha bakalım arkadaşlar eve. Bakayım evin kaç saniye? Daha 8 saniyesi var hala. Neyse, daha beklemek zorundayım. Şarjım bitecek, telefonun zaten şarjı da 76. Evet. Evet, üstünde de VIP oda var arkadaşlar. Nereden çıkıyordu lan? Evden nereden çıkılıyordu? Üstünde de VIP oda var. Bir evi kilitleyeyim hiç kimse girmesin. Evin şeyini patlatmasın. Bu ne evin? Evin yazısı. Gördüğünüz gibi burada da VIP şey var. Alınmıyor yani. Bakın Robux istiyor. 150 Robux var. Ay. Allah. Evi kilitlemiştim sayılan. Evet. Evin rengini de değiştirebiliyor. Evin rengini de Allah. Evin rengini de değiştirebiliyoruz. Bir saattir söyleyemedim.
Yani buradan bir yerden geçiliyordu ama neyse, öbür VIP evdeydi galiba. Burada tuvalet var. Ama burada size söylemeden geçiyorum her şeyi. Neden? Kendime sormam lazım. Evet, burası yatak odası. Neden 3 tane yatak var? Tabii tabii. Burada şömine var büyük bir tane. Çok güzel. Burada da şey var. Bilgisayar. Bilgisayarın ismini unutan ilk defa var. Ne? Aa, çok güzel köpek şeyleri getirmiş yapımcı. Evet, böyle bir tane daha şey var arkadaşlar. Büyük bir güncelleme yani, o kadar da büyük değil ama büyük. Ne oldu lan? Lan elim içeriden geçince elime bir şey geldi, gördünüz mü? Cam elimin içine girdi ya. Evet, bir evden çıkalım, bir evden çıkalım arkadaşlar. Bakayım kaç dakika kaldı. Oo. Bir evden çıkalım. Evin çıkışı buradaydı. Bir evden çıkalım arkadaşlar. Bir markete bakalım büyümüş mü? Oha, yere bak. Evet, çok büyümüş arkadaşlar. Çok büyümüş valla. Sizin beyniniz mi yok oğlum? Niye açık bırakıyorsunuz bunları ya? Sonra bozulacaklar oğlum. Mal mısınız ya? Bunları niye açık bırakıyorsunuz zaten? Oyun lan bu. Oyun lan bu. İstediğinizi yapabiliyorsunuz. İç içe girmiş yine burada şeyler var. Sepet. Gördüğünüz gibi buraya çok abartmaya gerek yok zaten. Yerde gördüğünüz gözüküyor zaten. Kabak gibi. Buraya da park etme alanı gelmiş. Gördüğünüz gibi burası. Işık yok. Evet, başka şey gelmiş mi? Orada çadır mı var lan? Başka şey gelmemiş herhalde. Evet, binamız böyle arkadaşlar. Ev gelmedi yani, ev gelmemiş oyuna. Bu arada bu evi gezdirmelerine de gelmiş. Evi gezdiriyorsunuz ya. Evi nereye kuracağınızı şey yapıyorsunuz ya. O da gelmiş buraya. Yani apartmanı da getirmiş onu. Siz anladınız yani. Anlamadıysanız da anlamayın tamam. Ben bir videoyu durdurayım. Bir su içip geleceğim de kaç dakika olacak. Evet arkadaşlar, suyumu içtim. Şimdi bakacağız kaç saniye kalmış. 26. İyi. Bir bakalım, evimizin de balkonu var, onu tanıtmayı unuttum. Arkadaşlar. Açıl. Açıl açıl. Açılmıyor balkon. Arkadaşlar balkon açılmıyor. Açıl balkon. Nereden açacağım lan ben seni? Hadi. Ha, açıldı. 5 saat uğraşmamın sonucu açıldı. Şenzoklar var ama gece. Yuh lan. Marketin içine bisiklet sokuyor öküz. Oha, canavar var orada. Nerede lan?
Heh, mobizeni göremedim. Orada marketin içinde canavar var. Neyse. Bakayım kaç saniye kalmış. Bitmiş. Şimdi öbür eve geçeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar. Bir bırakalım. Şimdi alalım. Aldık. Öbür ev. Evet, öbür evi spamladım şimdi. Evet, ev yapılıyor şu an. Evet, ev yapıldı gördüğünüz gibi. Zıplama yerine mobizen koydum yanlışlıkla. Evet, geliyoruz ve girdik. Oha, çok güzel. Yuh, efsane. Lan sen mi git lan evinden? Şimdi bandlayacağım seni evden. Televizyon. Yuh. Televizyonun büyüklüğüne bak abi. Abi şunun büyüklüğüne bak. Ya bu ne için yani? Buraya ayna koyunca ne oldu yani? Evet, burası da yemek yeme salonu galiba. Evet. Burada bir tane odamız var. Yatak odası mı burası? Buradan geçiliyor mu? Yok. Yalnız buradan öbür odaya geçebiliyor muyuz? Yok, geçemiyoruz. Evet, burada da büyük bir... Oha, çok büyük. Çok büyük bir tane şeyimiz var. Neydi, mutfak var. Tövbe tövbe. Evet arkadaşlar, kedi var. Kedi yapıyor. Burada da yine yatağımız var. Çok güzel. Burası da kıyafet şeyi gördüğünüz gibi. Burada da kıyafet var. Burada da var. Güzel. Buraya kasa ortaya mı koyuluyor ya? Diyorum şurada lak doko ha. Çok güzel. Bu duvar hoşuma gitti. Bu duvar hoşuma gitti. Bu duvar hoşuma gitti harbiden. Lan kamera niye buradan geçiyor? Bakayım. Ana, gizli yer varmış lan. Ana, harbiden gizli yer varmış. Kamera neden geçiyor dedim. Arkadaşlar bu arada yerler de değişik yani. Yerler de değişik. Fark ettiniz mi bunu? Fark etmişsinizdir. Yerleri görüyorsunuz. Yerler güzel. Ahşap mı ne, bağlı mı? Nasıl bağlı? Evet, evin balkonu var. Evet, evin balkonuna buradan giriliyor. Açalım. Evet, girdik yine. Ha, burada koltuk var bu sefer. Allah. Kedi atladı. Evet arkadaşlar, ikinci evimiz de buydu. Televizyon çok büyük yalnız. Evet, şimdi. Başka neresi var? Bir bakayım, yazılar da aynıdır. Evet arkadaşlar. Dışarıdan tangırtı geliyorsa kusura bakmayın arkadaşlar. Abi paten sürmeye çalışıyor evin içinde. Evet, bir bakayım dışarı daha şeyler var mı? Evet arkadaşlar, gezdim tozdum, hiçbir şey bulamadım. Video bu kadar, umarım beğenmişsinizdir ve abone olup like atmayı unutmamışsınızdır ve bay bay.